bir Kasım seçimlerinde çok sayıda il ve ilçedeki sandıkların taşınması tartışmasına noktayı Yüksek Seçim Kurulu koyacak. Y S K henüz açıklama yapmadı ama A K P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin konuyla ilgili peş peşe ama birbirinin zıttı açıklamalar yaptı. Geçtiğimiz günlerde T R T'ye konuşan Şahin, Yüksek Seçim Kurulu'nun sandık taşıma yetkisi yok dedi.
Evet.
Cizre e, İlçe Seçim Kurulu Başkanı oradaki e, iki mahallede sanıyorum veya üç mahallede sandık kurulmaması şeklinde bir e, karar almış.
Evet.
Evet. Şimdi benim hukuki bilgime göre bir ilçe seçim kurulu başkanının böyle bir karar alma yetkisi yok.
Y S K'nın bunu evet.
E, Yüksek Seçim Kurulu'nun var mı? Ona bana göre o, o da yok.
Bu açıklaması ile ilgili gazetecilerin sorularını yanıtlayan Şahin'in verdiği yanıt kafaları karıştırdı.
Ee, bazı mücbir sebepler ortaya çıktığında, zorunlu sebepler ortaya çıktığında Yüksek Seçim Kurulu Anayasanın yetmiş dokuzuncu maddesindeki seçimlerin düzenli şekilde yapılmasıyla ilgili kendisine verilmiş olan görev bağlamında böyle e, sandıkların bir başka mahalleye, bir başka yere taşınmasına karar verebilir.